Birinci sorumuzda arkadaşlar bize P için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bakın burada P ifadesinin üç ile y bölü x'in toplamı şeklinde verildiğini görüyoruz. O halde bakın biz sıfır küçüktür x küçüktür y ifadesinde y bölü x'i elde etmeye çalışalım. Şimdi bakın burada y bölü x'i elde etmek istiyorsak arkadaşlar her iki tarafı ne yapacağız? X'e böleceğiz. Şimdi x sıfırdan büyük bir sayı olduğu için x'e böldüğümüzde eşitlik ne yapmayacak? Yer değişmeyecek. Bakın buradan sıfır bölü x'ten yine sıfır küçüktür bir. O da küçüktür y bölü x. O halde bakın burada y bölü x ifadesi birden ne oldu? Büyük oldu. Şimdi burada biz y bölü x ifadesini bakın yalnız bırakırsak üçü diğer tarafa attık arkadaşlar. Ne geldi? P eksi üç eşittir y bölü x. Şimdi burada y bölü x yerine p eksi üç yazıyorum. Bakın büyüktür bir. Eksi üçü bu tarafa attığımda p ifadesi ne olacaktır? Büyüktür dört. Yani şıklara baktığımızda cevabımızın Edirne olduğunu görüyoruz. İkinci sorumuzda bakın burada a eksi b küçüktür sıfır vermiş. A eksi b küçüktür sıfır için a ne olacaktır? Küçüktür b. Şimdi dikkat edelim. Bakın burada b çarpı c ifadesi küçüktür a çarpı c. Burada a'dan A b'den küçükken arkadaşlar c ile çarpıldıktan sonra ne olmuş? A b'den büyük hale gelmiş. O halde c ne olur? Ee, küçüktür sıfır olur. Çünkü biz negatif sayıları çarptığımızda eşitsizlikte ancak yön değiştirirdi. Buradan c küçüktür sıfır elde edilmiş olur. Şimdi dikkat edelim. Bakın sıfır küçüktür B C demiş. Burada c'nin negatif olduğunu biliyorum. O halde sıfırdan büyük olması için b'nin de ne olması lazım? Eksi. O halde b de nedir arkadaşlar? Sıfırdan küçüktür. Şimdi şu ifadeye baktığımızda yine e, sıfır küçüktür A çarpı C şeklinde okuruz. C yine negatif bir sayı. O halde A'da ne olacaktır? Sıfırdan büyük olması için A da negatif, yani sıfırdan küçük bir sayı olacaktır. Bakın buradan elde ettiğimiz sonuçlar bunlar. Şimdi buraya göre verilen öncülleri değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Bakın burada ben B'yi diğer tarafa attığımda birinci öncülde ne olacaktır? A eksi B küçüktür. C buraya eksi C olarak geçecek. Eksi C daha var. Eksi iki C oldu. Şimdi ben biliyorum ki A eksi B sıfırdan küçük. Yani şu ifade negatif bir ifade. Şimdi C de negatif. Eksi ile eksi çarpıldığında bakın burası ne olur? Pozitif. O halde negatif bir sayı pozitif bir sayıdan her zaman nedir? Küçüktür. O halde birincisi doğru çıkar. Şimdi E, C kare ile B kareye baktığımızda arkadaşlar biz C ile B arasında sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Ama bunların e, mutlak değeriyle alakalı bir şey bilmiyoruz. Burada hangisinin mutlak değeri büyükse ona göre çift kuvveti olduğu için o büyük olacaktır. Burayla alakalı kesin bir şey ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Şimdi üçüncüsüne baktığımızda üç ifadede negatif olduğu için bunların çarpımı ne gelir? Negatif. Negatif bir sayı da sıfırdan küçük olur. O halde buna da kesinlikle doğrudur diyebiliriz. E, şıklara baktığımda bir ve üçün yani D şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar X, Y, Z, P ve Q pozitif gerçel sayılar olarak verilmiş. Şimdi bakın üçüncü kısmı incelediğimizde bir bölü P büyüktür bir bölü Q, o da büyüktür bir bölü Z. Biz pozitif sayıların e, çarpmaya göre tersini aldığımızda eşitsizliğin yön değiştirdiğini biliyoruz. O halde bakın buradaki ifadelerin çarpmaya göre tersini alalım. Hatırlayalım. Pay ve payda yer değiştiriyordu. Buradan bir bölü P, P bölü birden P olacak. Bakın küçüktür. Yön değiştirdik. Buradan Q. Burası da ne gelecek? Z. Şimdi şıklarda büyükten küçüğe doğru sıralandığı için şöyle yapalım. Bakın Z büyüktür. Q o da büyüktür. Ne olacak? P. Şimdi burada verilen ifadelere bakalım şimdi arkadaşlar. Bakın bize diyor ki Y küçüktür P. Yani P Y'den büyük. O zaman Y ne tarafta yer alacak? Bakın sağ tarafta. Şöyle bir minnacık yazalım dursun. Şimdi X'e bakıyoruz. X Y'den büyük. O halde bakın X Y'den büyükse X ne tarafta yer alır? Sol tarafta yer alacak. Bakın X Z'den de büyük. O halde burada en büyük Z olduğu için arkadaşlar X'i buraya ne yapabilirim? Yerleştirebilirim. Şimdi X Y'den büyük. Y de P'den küçükse Y'yi de nereye alıyorum? Buraya alıyorum ki Y P'den ne olsun? Küçük olsun. Ee, şıklara baktığımda doğru cevabın Ceyhan olduğunu görüyorum. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar bakın Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini bulmak istiyorsak öncelikle biz X'i ve Y'yi Z'ye ne yapmamız lazım? En yakın seçmemiz lazım. Şimdi şöyle olsaydı, buralar küçük eşit olsaydı biz X'i ve Z'yi Y'ye eşit olarak ne yapabilirdik? Alabilirdik. Şimdi böyle bir durumda bakın Y değeri ne çıkardı onu bulalım. bir bölü Y olacak. bir bölü Z de bir bölü Y olacak. Bunların üçünü toplarsak paydalar eşit olduğu için üç bölü Y eşittir bir bölü sekiz gelecek. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda Y'yi ne buluruz? yirmi dört olarak buluruz. Bakın X küçüktür, Y küçüktür, Z verilmişti bize. Şimdi e, Y'yi yirmi dört seçtiğimizde bakın Z'yi ve X'i yirmi dört ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. O halde Y değeri küçülecek arkadaşlar. Y değeri küçülecek. X de ona göre küçülecek. Z'yi biz ne yapacağız? bir arttıracağız. Yani ne olur? En küçük tam sayı değeri yirmi beş olmuş olur.
Beşinci sorumuzda arkadaşlar bakın x ve y reel sayılardır demiş. Burası önemli. Şimdi biz şu ifadeyi alırsak, yani x küçüktür y, o da küçüktür yirmi beş ifadesini alırsak. Y bölü x diyor. Eşitsizliğin e, hepsini x'e bölelim. Bakın buradan x'e böldüğümüzde ne gelir? bir küçüktür y bölü x, o da küçüktür yirmi beş bölü x. Şimdi burada bakın biz reel sayı dediği için x'i beşten ne alacağız? Büyük en küçük değerini alacağız. En geniş aralığı bulmak için. Şimdi beş olsaydık arkadaşlar burası ne olurdu? Bakın beş alsaydık beş olurdu. Demek ki biz beşten e, çok küçük bir değer aldığımızda dört virgül küsuratlı ne gelecek? Bir şey gelecek. O halde aralık bir küçüktür y bölü x, o da küçüktür dört virgül e, küsuratlı bir ifade. O halde buradaki alacağı değerler ne olur? iki, üç ve dört değerini alır. Toplamda üç tane tam sayı değeri vardır deriz. Cevabımız Ceyhan. Altıncı sorumuzda arkadaşlar bakın bize x ve y tam sayıları için demiş. Burası önemli. Yani reel sayılar gibi ne yapmayacağız? Çözmeyeceğiz. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar y bölü x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şöyle bir yazalım. Bakın dört küçüktür x küçüktür y, o da küçüktür otuz. Eğer biz burada bakın y'yi x'e eşit seçseydik, seçseydik ne olacaktı? bire eşit olacaktı. Ama y biraz daha büyük seçebileceğimiz için arkadaşlar bir virgül küsuratlı ne gelir? Y bölü x ifadesi gelir. Yani bir virgül küsuratlıdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Şimdi bakın burada yine e, en geniş aralığı bulmak için y'yi seçebildiğimiz kadar en büyük, x'i de seçebildiğimiz kadar en küçük seçmek zorundayız. Şimdi burada x'in alabileceği en küçük değer ne olur? beş olur. Y'nin alabileceği en büyük değer bakın beşin en fazla beş katı gelir. Yani yirmi beş olur arkadaşlar. yirmi beş bölü beşten beş gelir. Şimdi yirmi beş ile otuz aralığında bir şey seçtiğimde yani ne gelecektir burası? beş virgül küsuratlı bir şey gelecektir. Bakın dikkat edin, bir daha söyleyelim. X'i beş aldığınızda Y'yi yirmi beş alırsanız tam beş bulursunuz. yirmi beşten büyük otuzdan küçük bir değer aldığınızda beş virgül küsuratlı ne gelecek? Bir şey gelecek. O halde bakın y bölü x'in alacağı tam sayı değerleri iki, üç, dört ve ne gelir arkadaşlar? beş gelir. Toplamda kaç tane değerimiz var? dört tane. Cevabımız Denizli. Yedinci sorumuzda arkadaşlar bize bakın ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi x, y, z ile alakalı tam sayı demediği için arkadaşlar biz reel sayı olarak alacağız. Bakın burada da verilen ifadeleri eşitsizlikle elde etmeye çalışıp taraf tarafa toplayacağız. Şimdi bize x küçüktür dört demiş. Burayı üç ile çarptığımda ne gelir? üç x küçüktür on iki ifadesi gelir.
Şimdi eksi y ifadesinde burayı eksiyle çarparsam eksi y eksiyle çarptığım için yön değiştirecek. Küçüktür ne gelir? Eksi altı. Şimdi burada bakın eksi dört z ifadesi var. Eksi dört z burada eksi dört ile çarptığımda küçük eşit olacak. Buradan ne gelir? Eksi kırk. Şimdi taraf tarafa topladığımda bakın üç x eksi y eksi dört z. Burada arkadaşlar küçüktür var, küçük eşit var. Eğer hepsi küçük eşit olsaydı küçük eşit alacaktım. Ama bir tanesi bile küçüktür olduğunda ne alıyorum? Küçük ifadesini alıyorum. Buradan bakın ne gelir? Eksi kırk altı eksi otuz dört ifadesi gelir. Bakın bu ifade eksi otuz dörtten neymiş? Küçükmüş. O halde benim seçebileceğim en büyük değer ne olur? Eksi otuz beş. Yani cevabımız ne gelir? Ceyhan.